Doctor Hero başlıyor.
Evet canlar, bugün hastane açacağız ve kahraman doktor olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, arkamızda anahtar var. Bu neyin anahtarı? Hastanenin anahtarı.
Aç kapıyı doktor.
Gidiyoruz, kendimize özel hastane açıyoruz. Hastane.
Harika.
Güzel, burada hastalar gelince dinlenecek. Burada tedavi edeceğiz. Aç burayı da hop.
Kutularımız hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Güzel. Burada da bekleyecek. Var mı hasta, var mı hasta? Tedavi edelim hemen. Burada ne yapıyorum? Hasta varmış ya, direkt orada oturuyormuş.
Oo, gelişe bak. Aa, aa,
Kusa kusa geliyorlar.
ama bu çok kötü.
Bir dakika, bunlara ilaç lazım. <laughs> Bunlar kusa kusa. Bak kusa kusa, bir de sağa sola <laughs> fırlata fırlata gidiyorlar canlar. Güzel, bunlar ilaç vereceğim. Dur bir tane daha alabiliyor muyum? Hop aldım.
Tamam, iki tane alabilirim. Al sana kocaman kafan kadar ilaç sana.
Al sana bir ilaç. Al sana bir ilaç. Güzel dostum. Tamam, yenisi yenisi gelirse kusa kusa gelmeyin ne olur, kusmayın.
Tamam. Dur hemşire al oraya.
Hemşire alacağım da daha yirmi param var, otuz para istiyor. Valla bö bö geliyorlar. <laughs> Dur şunu vereyim de buraya bir tane dediğin gibi şey alayım ya.
Karnım.
<laughs>
Al sana ilaç.
Tamam hadi git dostum, otuz paramız oldu. Buraya bir tane dediğin gibi hemşire alalım, en azından ilaçları o getirsin. Güzel. Ne aldık biz? Aa, doktor almışız.
Karnım.
Tamam, artık ilaçları biz getireceğiz.
E biz mi hemşire olduk şimdi?
otuz paraya. <laughs> Hayır, hemşire de ilaçları veriyoruz.
Biraz önce doktorduk.
<laughs> İlaç.
Gitgide düşüyor muyuz?
İlaç vereceğiz dostum, ilaç vereceğiz. Ya bu hastaneyi biz açtık, her işini yaparız, tamam mı?
Bö, bö.
Tüm ama hepsi kusarak geliyor. <laughs> Sanırım büyük bir salgın var canlar. Güzel.
Olamaz.
Sana da bir tane bulantı ilaç. Kusma artık, her yere kustunuz hastaneye ya.
Bak bak bak. Otur tamam otur ya. Bir de temizlikçi alalım. Her yer mahvoldu ya.
otuz paramız oldu mu? Hayır, yirmi paramız oldu <laughs> sanırım. Bence de dediğin gibi temizlikçi şart canlar.
Daha gel ya. Daha girerken bö bö diye giriyorlar.
<laughs> Size bir poşet mi versek girişte dostum? Bak gelen de aynı şekilde.
Bak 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 gördüm. Ama ya.
<laughs> Canlar otuz paramız oldu, yeni bir yer açıyoruz ama hap aldıkları zaman, ilacı aldıkları zaman iyileşiyorlar dostum.
Ama midemi ağzıma getirdiniz. Bö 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 bö. Nedir ya?
Ya ben de beğenmedim oyunu da, yapacak şu on dört tane ilaç mı taşıyabiliyorum? Ne oluyor öyle?
Ne?
Çok ilaç alabiliyormuşum. Ha burada on dört beş ilaç kalmış.
on dört tane ilaç.
İlaç sayısı da azaldı.
He. İlacı nereden temin ediyoruz?
Sen niye orada bekliyorsun? Doktor ne bu? Ha şey, sıra bekliyormuş.
Eczacı.
İlacı nasıl temin edeceğiz bilmiyorum dostum ve son beş ilacımız kaldı.
Eczacı.
Öyle bir yer açabiliyorsak canlar, öyle bir yer de açarız. Eczane falan açıp bir şekilde tedavi edebiliyorsak.
Şey diyormuşum.
Güzel.
Eczane.
Aynen dostum. otuz paramız oldu. Bak şurada bir yer diyor.
Böğürme, kalk kalk. Doktor bakıyor, böğürme.
Sanırım burası ilaç ürettiğimiz yer.
Ha, laboratuvar burası.
Aynen dostum, ilacı üreteceğimiz malzemeleri birleştiriyor. Şunu alabiliyor muyum?
Ha, biz girerken kostümleniyoruz.
Bedava. Tam bedava kullanabiliyoruz. Aynen, buraya biraz ilaç da...
Ginger.
Aynen.
Ginger, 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 ginger.
Son kalan ilaçları dağıtıyorum dostum. Sana da, sana da güzel. yirmi beş paraya ihtiyacımız var da son üç ilaç bitti. Kusarak gelenler artık ilaç vermeyeceğiz dostum. Son üç.
Ay.
Dükkan kapanmıştır. Başka ilaç kalmamıştır.
Gelmeyin.
Güzel. Bence de gelmeyin dostum. Şuraya vereyim.
Sağlık ocağı kapandı. Hadi gidin.
<laughs> Buna da vere- vereceğim.
Al da.
Güzel. Burayı açabiliyorum. İlaç üretebiliyorum da dostum buradan ne çıkacak? Aa, bu ne?
Ama sen ne üretiyorsun? Ne aldık biz? Ne yapacağız? Ne vereceğiz?
Şu an sanırım elimdekini bırakmadığım için alabiliyorum da ilaç kalmadı ya.
Al.
Dur şuradan paraları da alayım. Dostum siz birazcık az kusar mısınız?
Evet. Aynen, orayı kim temizleyecek ya?
Bunu buraya vereceğim. Güzel. Bir şey daha vereceğim buraya. Ne vereceğim?
İlaç mı vereceksin acaba?
Burayı da açmam. Şişe vereceğim dostum. Bir dakika.
<laughs>
Güzel. Buraya da şişe vereceğim. Neyi arttıralım? Ee, gelen parayı mı arttıralım?
Neyi arttıracak?
Yani hemşirenin hızını ya da doktorun hızını arttırdım dostum. Ya buradan da su mu alıyoruz? Ben şişe dedim de bu şişe değil.
Tabii.
Sanırım ilacı karıştırmak için <laughs> damacanadan su döküyor.
Damacana.
Gelsin buraya ilaçlar. Şimdi ilaçların hazır olması lazım ki götürüp verelim.
Kaç tane ama?
Kaç? Baya baya var dostum.
Aa, tamam iyi.
Tamam güzel. Alabiliyor muyum?
Harika.
Ben yükle yükle yükle. Tamam götürürüz buraya.
Başka yok. E kutu yok.
İlaçları koyacağımız kutu da gitti.
Kutuyu da gitmiş ya.
Şuraya hemşire açabiliyoruz. Şu parayı direkt versen ya bana reklam izlemeden ya.
Aynen, ne olur ki?
Ha illa reklam izleyeceksin. İlla reklam izleyeceksin.
Ya lütfen böğürmeyin ya.
Şimdi ilaçları taşıyacak bir tane de hemşire almamız lazım.
<laughs>
Ondan sonra zaten otomatiğe bağlıyor dostum.
Oradan o, oradan o, tamam harika tamam.
Ben, ben ilaç üretirim. O tedavi eder. Diğeri de ilaçları taşır. Buradan şeye bağlarız diye düşünüyorum.
Çok iyi. Evet kaç oldu? otuzda.
Daha otuz paramız var. yetmiş beş paraya çok.
Hadi şuradan da aldık.
Buna da verelim hop. Sana da verelim dostum. Ben gidip ilaç yapacağım.
elli, yetmiş
İlaç kalmadı. Dur koşup bir koşup ilaç yap geleceğim. Şuradan bir tane bundan. Bir tane bundan.
ve bir tane de damacana.
<laughs>
Ama bak az olmasına rağmen çok ilaç veriyor.
Aynen birer tane verseydi uğraşıp dururduk dostum. Geliyor ilaçlar geliyor.
Karıştır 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 karıştır.
Bildiğin merdiven altı üretim yapıyoruz hastanede ya.
Ya olsun.
İlaçlar da burada üretiyoruz.
Biz hem eczacıyız, hem kimyageriz, hem doktoruz, hem temizlikçiyiz.
Güzel. Güzel dostum, hemşire dediğin gibi her şeyi yapıyoruz.
Biz bu hastanenin her şeyiyiz.
Şu an canlar hemşire açtık mı? Güzel.
Açtık geldi.
Aa o götürecek artık, ben buraya ilaçları koymam yeterli olacak. Tamam artık hemşire yapabiliyor canlar.
Tamam harika.
Ben gideceğim burada ilaç üreteceğim.
Siz orayı halledin, biz ilaç yapacağız.
Tabi tabi kesinlikle ben ilaç yapacağım dostum da yeni alanları açabiliyor muyum?
Ama sadece altı tane alıyor.
Aynen yeni alt ya başka olmuyor. Şu an burada yapabileceğim bir şey var mı?
Ya.
İki yıldız olmam lazımmış.
Ya.
İki yıldıza geçtiğim zaman yeni alanı açabiliyorum. Hmm.
Hmm, çok iyi. İki yıldızı nasıl yapacağız?
İki yıldıza geçmem için de nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa yetmiş beş paraya burada otomatiğe mi bağlıyoruz? Tam güzel.
Ha, bak bu da çok güzel. Biz yapmayacağız artık.
Yani otomatiğe bağlanırsa çok güzel olur canlar. Yani yapmakla uğraşmak istemiyorum.
Karıştır.
Güzel ilaçlar olsun diyeceğim de zaten ilaç yetişiyor yani. Baksana daha burada altı tane hemşire.
O olsun orada. Kendi kendine olsun.
Bir de hemşire az az taşıyor ya.
Ah hemşire ah.
Vallahi ben buna yardım edeyim. Bu bayağı az az taşıyor.
Tabii çok paramız olsun.
Güzel.
yetmiş beş olsun.
<laughs>
Gidelim orayı açalım. Kalk kalk hey.
Tamam sana da vereceğim.
Sen görünmemişsin daha doktora.
Hayır, bu farklı bir ilaç istiyor.
Ne istiyor?
Şurup istiyor. Bir dakika canlar.
Ay şurubu daha açamadık gibiyiz.
Şurubu yapacağız.
yetmiş beş.
Şunları alayım ben buraya bir koyayım. yetmiş beş para olduğu zaman şurup açacağız sanırım. Al dostum sen çok yavaşsın ya.
Hmm. Benim de midem ilaçlar ağrıtır ya. Şurup çok iyi.
Bilmiyorum, şurup vereceğiz.
<laughs> Şurup yapın.
yetmiş beş paramız oldu mu? Bence oldu. yetmiş beş güzel. Canlar burada da şurup üreteceğiz sanırım. Yani ilacı yutamayanlar için ona direkt şurup vereceğiz.
Evet.
Güzel.
Aynen.
Bu ne istiyor?
Ne istiyorsun?
Hayır, bunun içinde yeni şeyler falan açmamız gerekiyor.
Ne?
elli para yapacağız.
Ne? elli istiyorsun.
Güzel. Bunu bir yapalım.
Kardeş sen biraz daha orada bir sancı çek.
Yapacak bir şey yok. Daha üretime başlamadık.
Biz anca geleceğiz.
Ya üretime daha başlamadık. Yapacak bir şey yok dostum. Şu parayı alayım. Kaç para var burada? Az, bir de çok seri de dönmüyor yani. Dükkan çok <laughs> yavaş işliyor.
Neden? Doktor da aslında onu nereye aldın da nereye götürüyorsun?
Bunu buraya vereyim. Ben şurada bir tane daha ilaç yapayım canlar. elli para olduğumuz zaman malzeme yeri açacağız. Güzel, böyle kademe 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 kademe.
Ya ama ya.
Canlar elli para yaptık. Hatta yetmiş para yapmışız. Hızlı bir şekilde gidelim, açalım burayı. Açtık dostum.
Neymiş ki bu?
Buradan yeni malzeme çıkıyor.
Bu neymiş ki?
Şimdi yeni malzeme yeri gelecek. Bak elli para yaptığımız zaman da oradan kola alacağız.
Tam öbürü
Karıştırıp yapacağız.
kolayla ilaç mı yapılır?
<laughs> Bilmiyorum dostum.
Şurup mu yapılır ya?
elli para daha yaptığımız zaman orayı da açabileceğiz. Güzel, sonra da seviye ikiye çıkarsak canlar yeni bir alan bölge açabileceğiz. Bu çok iyi. Buradan da kola üretim yeri açalım canlar. Güzel.
O kola değildir.
Bilmiyorum neyse. <laughs> Tamam, artık şişeyle şey şurup üretebiliyoruz.
Şuruplar geliyor.
Bu güzel. Ya kendimize aslında böyle bir alan kuruyoruz ve gelen hastalar tedavi edebiliyoruz. Bunları nereye koyacağız?
E, aa, şurubun yeri de açılmış. Ben de tam nereye koyacağız diyordum.
Açılmış mı? Aa, buraya da bir şey biri alabiliyor. Bir, bir şey yapabiliyoruz.
Hemşire ya.
Bu daha fazla para versin. Şurup daha pahalı.
Al.
Şurup daha pahalı. Bu daha fazla para versin.
Ha, o ilaç istiyor.
Güzel.
O iki şurup istiyor.
Ben şu ilaçları da şuraya koyayım.
Koş.
Bir dakika bir dakika dostum, ben şu üretimleri bitti yapabilir miyim?
Koş.
Üretim kalmadı. İlaç kalmadı. Şurup kalmadı.
Onu ona at.
Sıkıntı.
Öbürünü öbürünü at.
Sıkıntı. Bir dakika. Şimdi buraya da hızlı bir şekilde diyorum da burayı niye atamıyorum?
Çünkü almadın ki.
Almadım, doğru, haklısın. Orada daha şuruplarımız varmış.
Almadın.
Bir tane daha şurup koy.
Evet.
Güzel dostum.
Bak şimdi oldu.
Getiriyorum getiriyorum ya. Yardımcı almam lazım benim yanıma bir tane.
Getir hemen.
Canlar oyun aşırı tatlı aslında da dediğim gibi zormuş da yani, uğraştırıyor.
<laughs> Ya ama güzel şimdi.
Buraya koyalım.
Birçok işi doktor yapıyor, hemşire yapıyor yani.
Buraya koyalım. Ya biz arkadan menelik yapıyoruz.
Şurada ilaç taşıyor.
<laughs> Ya başhekim ben değil miydim ya?
Şurada ilaç taşıyorsun alt tarafı.
Niye böyle oldu ki? Şuradan gidelim, bir tane daha hızlı bir şekilde şey yapmamız lazım dostum.
Evet. İlk baştaki hekim bizdik. Evet.
Başhekim bizdik.
<laughs>
Sonra son hekime düştük. Bildiğin şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Şuradan gideyim, o yapılırken şuraya da hazırlayayım bir tane.
Hop biraz ondan.
Güzel dostum.
Acık da bundan.
Şurup kalmadı, şurup kalmadı. Hızlı bir şekilde şurupları götürmem lazım. Parayı alacak vaktim bile kalmadı canlar.
Yani evet ne kadar birikti ya. Çok zengin olduk.
Bildiğin serisi. Ama herkes mutlu mutlu gidiyor.
Şuraya iki yüz, yüz mü?
yüz yüz yapmışızdır. Baksana burada.
Evet oraya bir şey daha alalım.
<laughs> Kaç para oldu?
Para gidene kadar yıl geçiyor.
yüz yirmi beş. Çok güzel. Buraya yeni bir eleman daha aldık canlar. Aa, level iki oldum mu? Olamadım.
Ha, bu da kimyager oldu.
Üretim. yüz elli para verdiğim zaman yenisini de alıyorum.
Çok güzel.
Ben de alırım onları. Tamam bırak.
Ben de alırım. Al sen bir tane aldın.
Tamam bırak.
Tamam onu da bırak.
<laughs> Güzel, artık taşıyan da var. Bir de kimyager alıp üretide ya üretecek. yüz elli para yaptığımız zaman canlar üreteni de alacağız. Bu çok güzel.
Şimdi bu üretmiyor mu? Bu sadece taşıyor mu?
Bu taşıyıcı. Ha, bu taşıyıcı. Üreteni de almak istiyorsan yüz elli para yapacaksın dostum.
Onu hemen yaparız ya.
Yapar mıyız diyorsun. Bakalım kaç paramız olmuş.
Bak geliyor geliyor.
Hemşire ama maşallah yetişiyor. Hemşire bir sonradan hızlandı.
Ay doksan beş.
Güzel, doksan beş oldu. yüz elliye canlar birazcık daha var.
Bak üçer üçer taşıyor.
O güzel, bizim gibi taşıyabiliyor. Şu doktor biraz yavaş ya.
Ay sen şurup istiyorsun. Öbürü yatan ne istiyor?
Doktor.
Bu nasıl ya? Yatak yok derken? Yatak.
Yatan ne istiyor yatan?
Aa, ben yatan orada birinin yattığını görmediydim ki.
Dedim ya yatan ne istiyor diye.
Canlar orada bildiğiniz biri yatıyormuş ya. Sen onu götür hadi ya. Ben şurada tekrardan ilaç üreteyim.
Aynen bir tane için ne uğraşacaksın ya?
<laughs> O götürsün dediğin gibi yeni ilaç üretimine. Ya ilaçları da üretecek birini koyduğumuz zaman sanırım yeni alanı açıyoruz. Bura otomatiğe bağlıyor.
Bence olduk hadi. Bence olduk, git al.
Tamam, şurada ilaçlar üretile dursun dostum. Bu taşır sonuçta.
Aynen sen yapıyorsun ya abicim bu işi.
Canlar yeni alanı açabiliyoruz. Son kez de yeni alanı görmek istiyorum ben. Şunu da söyleyeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ki devamı çok çok hızlı gelsin.
Evet.
Güzel dostum, güzel. Mükemmeliz. Güzel.
Kimyager ver bize.
Tamam, kimyager de artık hazırlayacak. Mükemmeliz. Level ikiye geçtik.
Oo, çok iyi.
Şimdi yeni alanı açabiliyorum canlar. Bu çok iyi oldu.
Koş koş koş, yatakhane mi açtık acaba?
Koş koş koş, bilmiyorum. Bence yeni bir alan açtık. Yeni bir bölüm açtık.
İşte bölüm yatakhane mi yani?
Mükemmel. Olabilir.
Muayenehane mi? Bu ne? Bura pis.
Buralar kirlenmiş. Buraları temizleyip buraya yeni bir bölge açıyorum.
Ay şırınga var.
Dediğin gibi yatak falan açtık. Yeni bölgeler açtık. Canlar devamını oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.